Murat Yetkin, Yetkin Report. Dışişleri nihayet Kıbrıs iddialarına karşı ses verdi ama sıkıntı sürüyor. Dışişleri Bakanlığı yirmi Nisan'da yazılı bir açıklamayla hem bakanlık hem de Bakan Hakan Fidan'a yönelik iddiaları yalanladı. İddiaların asılsız olduğunu ve hakkında yasal işlem başlatılacağını duyuldu ama Kıbrıs merkezli iddiaların ne olduğu doğal olarak söylenmedi. İddialar yasa dışı bahis, kara para aklama ve uyuşturucu ticareti suçlarından A B D tarafından aranmaktayken sekiz Şubat iki bin yirmi ikide Girne'de öldürülen kumarhane sahibi Halil Falyalı ile bir önceki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim arasında iddia edilen para ilişkilerine dayanıyor. Halil Falyalı'nın adını Türk kamuoyuyla halen Dubai'de yaşadığı bilinen suç örgütü lideri Sedat Peker'in Kıbrıs merkezi kara para trafiğinin merkezinde olduğunu öne sürmesiyle duyurmuştu. Yasin Ekrem Serim ise Dışişleri Bakanı Fidan tarafından atandığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçiliğinden yedi ay sonra apar topar görevden alındı. Serim daha önce Dışişleri Bakan Yardımcılığı yapıyordu. Onun bu göreve getirense daha önce danışmanlığını ve özel kalem müdürlüğünü yaptığı önceki Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu olmuştu. Hızla yükselen ak bürokratlar. Serim'in özelliği tıpkı Soma maden faciası ardından protestocu işçiyi tekmeleyen Yusuf Yerkel ya da yine Dışişleri Bakan Yardımcılığı yapan Yavuz Selim Kıran gibi hızlı yükselen genç ak bürokratlarındandı. Fidan'ın gelişiyle Kıran, Londra isteyip olmayınca gecikerek gittiği Zagreb Büyükelçiliğinden Aile Bakan Yardımcılığına kaydırılmış, Yerkel de iki bin ikide atandığı Frankfurt Ticaret Ateşiliğinden iki bin yirmi dörtte alınmış. Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışmaya başlamıştı. Fidan'ın Lefkoşa Büyükelçiliğine atamadan önce Bakan Yardımcısı Serim'den personel işlerini aldığı, Serim'in K K T C Büyükelçiliği için iddialara göre babası üzerinden Beştepe nezdinde lobi yaptığı Ankara diplomasi kulislerinde o dönem konuşulmuştu. Serim'in babası Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminden itibaren örtülü ödenek harcamaları gibi stratejik sorumluluk verdiği Maksut Serim'di. Serim'in K K T C Büyükelçiliği hataydı. Serim'in K K T C Büyükelçiliğine atanması aslında ciddi hataydı. Çünkü derinlemesine bir Kıbrıs geçmişi vardı. O da Ekrem İmamoğlu gibi K K T C'de Girne Amerikan Üniversitesi'nde okumuştu. Gazeteci Timur Soykan'ın Bir Gün gazetesinde ayrıntılarıyla aktardığına göre bu sırada Falyalı ailesiyle de iş ilişkileri kurduğu iddiaları vardı. Soykan, bugün Kıbrıs gazetesindeki iddialara dayanarak Falyalı'nın kurduğu tezgahın Türkiye ayağında para aklama aracılığıyla Bank Pozitif ve Payfix şirketlerinin olduğu iddiası vardı.
Ayrıntıları bu bağlantıdan okuyunuz. Bir ucu İsrail'de yasa dışı bahis ve kara para iddialarıyla soruşturma altındaki Hapoalim Banka, diğer ucu Halk T V almasın diye Flash T V'nin apar topar aldırıldığı Erkan Kork'a uzanıyor. Serim'in K K T C Büyükelçisi atanması hataydı. Çünkü ailesinin Falyalı ailesiyle iş ilişkileri olduğunu da iddialar arasındaydı. C H P lideri Özgür Özel, Falyalı öldürülmeden iki yıl önce ortak şirket kurdukları iddiasını meclis kürsüsüne taşımıştı. Ayrıca K K T C'de altyapı projeleriyle de bağlantılı atılacak bir dizi stratejik adım vardı ve Serim'in iş bitirici iş insanı tutumu, Kıbrıs işlerinden sorumlu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın temkinli tutumuyla uyuşmuyordu. İki devlet bir mafya. Neticede Serim yedi ay önce Cumhurbaşkanı imzasıyla atandığı Kıbrıs görevinden yine Cumhurbaşkanı imzasıyla bir Mart iki bin yirmi beşte alındı. O arada Maksut Serim'in de emekliye ayrıldığı haberleri çıktı. Oğul Serim'in yerine iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıllarında, yani Metin Feyzioğlu'ndan önce de K K T C Büyükelçiliği yapmış, deneyimli kariyer diplomat Ali Murat Başçeri atandı. Hatadan dönme çabası olarak da görebiliriz. Ama bu arada başka iddialar da su yüzüne çıkıyor. O da Falyalı'nın Güney Kıbrıs'taki yansıması sayılabilecek Kıbrıs ve Yunanistan'da fuhuş sektörüyle iç içe gazino işletmeciliği yapan Andonis Feniores ailesiyle iş ilişkileri. Orada da Birleşik Arap Emirlikleri'nden İsrail gayrimenkul sektörü ve Rus oligarklarına uzanan ilişkiler zinciri var. Ayrıntıları gazeteci Cengiz Erdinç'in bu bağlantısındaki yazısında. Çok miktarda paranın hızla ve kayıt dışı el değiştirdiğini, bu sistemin Kıbrıs sorununun her ne şekilde olursa olsun çözümünden yana işlemesini şahsen düşünemiyorum. Çünkü ortadaki muğlaklık tezgahı sürdürmelerini sağlıyor. Bu sis perdesi içinde Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan, C H P'li Namık Tan'ın yazdığı gibi zaten daha Sovyetlerden bağımsızlıklarını aldıklarında tanıdıkları Kıbrıs Rum hükümetine büyükelçi atama kararına şaşırıyoruz. Kayıp kasetler konusu. İddialar arasında bir de Falyalı Serim ilişkilerinin Türkiye'de başka yerlere uzantılarını gösteren kırk beş kaset bulunduğu, bunların kırkının Türkiye tarafından ele geçirildiği ve geri kalan beşinin bulunması için Fidan'ın Serim'i K K T C'ye büyükelçi gönderdiği de bulunuyor ki, kanımca hayatın olağan akışına uygun olmayan ve bana asıl konuyu saptırmak için üretilmiş gibi duran bir iddia bu.
Birincisi, Serim pek öyle Fidan'ın manevi oğlu gibi durulmuyor. Tam tersine kurtulmak istediği birisi gibi duruyor. İkincisi, Kıbrıs MİT'in en güçlü olduğu yerlerden birisi. Herhalde kaset peşinde koşması için Kıbrıs geçmişi hayli deşifre olmuş büyükelçi atamaya ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın MİT Başkanı İbrahim Kalın'a bir talimatının yetmesi lazım. İstihbarat dünyasında bazen gerçek olan ve olmayan bilgiyi karıştırırsınız ki gerçek olmayanın gerçek olmadığı kanıtlandığında gerçek olanın gerçekliğine de gölge düşsün. Kıbrıs söz konusu olduğunda ben yine de Temmuz başında beşli görüşmelere doğru Doğu Akdeniz'de yeniden Türkiye aleyhine dönmeye başlayan dengelere bakma yanlısıyım. Birileri tezgahlarının bozulmasını istemiyor.